Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle Afra Saracoğlu Mert Ramazan Demir hakkında konuşacağız. Sizler için çok özel ve heyecan verici bir haberle karşınızdayım. Yalı Çapkını dizisinin senaryosu adeta gerçek oldu. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Dizide birbirine deli divane, aşık karı kocayı canlandıran Afra Saracoğlu ve Mert Ramazan Demir gerçek hayatta evlendiler. Evet arkadaşlar, Afra Saracoğlu ve Mert Ramazan Demir Yalı Çapkını dizisinde rol aldıktan sonra arkadaşlıklarını genişlendirmiş. Bu arkadaşlık zamanla aşka dönüşmüştür. Ve sonunda onların o güzel haberi İspanya tatilinden geldi. Biliyordunuz ki onlar birkaç gündür İspanya'da tatil yapıyorlardı. İspanya'da tatil yapan çift sürpriz bir şekilde evlenerek hayranlarını sevindirdi. Afra Saracoğlu ve Mert Ramazan Demir'e bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Umarım bu güzel haber sizin de hoşunuza gitmiştir. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda